Herkese merhaba arkadaşlar, KafaDengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Gizem Hoca. Bitkilerle devam ediyoruz. Canlılar Dünyası ünitemizde. Bitkiler e, hepimizin tanıdığı çok hücreli, ökaryotlar. Kime sorsanız bitki ne yapar? Fotosentez yapar der size. Dolayısıyla fotosentez yapabilen canlılar bazı türleri ama parazit de olabiliyor. Yani her türü illa kendi besini kendi üretecek diye bir şey yok. E, depo polisakkariti nişastadır sevgili arkadaşlarım. Selüloz çeperli hücre duvarı var. Eşeyli veya eşeysiz e, olarak üreyebiliyorlar. Bunları göreceğiz. Zaten selüloz çeperli dediğimiz gibi hücre duvarları mevcut. E, toprak üstü kısımlarına sürgün, toprak altı kısımlarına da kök deniyor. Bu bitki ünitesinde daha çok karşınıza çıksa da yine e, burada da görebilirsiniz. O yüzden bu terimleri bilmek önemli. Biz bitkileri kendi içerisinde tohumsuz bitkiler ve tohumlu bitkiler olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Ee, bazı yerlerde bunu çiçekli çiçeksiz olarak da görebilirsiniz ama e, bu çok doğru bir tanım değil. E, tohumsuz ve tohumlu diye ayırmak daha mantıklı. Tohum dediğiniz eşeyli üremeyle olan e, sperm, işte hani polenin gelip yumurtayı döllediği ve bu sayede e, tohumun geliştiği bir şey. Dolayısıyla tohumlu olmak daha gelişik bir özellik. Tohumsuzlar da genelde sporla üremeyi tercih ediyorlar. Şimdi damarsız tohumsuz ve damarlı tohumlu olmak üzere ikiye ayrılıyor. Peki damar nedir? Damar burada iletim demeti dediğimiz ksilem ve floeme denk geliyor. Yani odun borusu ve soymuk borusunun hücrelerine denk geliyor. Damarsız tohumsuzda ne yok? E, bu ksilem, floem gibi durum yok. Difüzyonla çevreden besleniyor. Karayosunu buna örnek. Çiçek, tohum, iletim doku, iletim doku işte damar. İletim doku, kök, gövde, yaprak gibi durumları yok. Peki damarlı dediğimiz zaman o zaman ksilem, floem dediğimiz mevzuya burada rastlıyoruz. E, dolayısıyla şimdi bakıyorum çiçek, tohum, iletim doku yani ama burada iletim doku olarak hani gel-, gelişmemiş. Ama burada damar var. Eğrelti otu buna örneğimiz. Hani bu karpuzların altına ya da üstüne konulan hani otlar var ya, onlar. Rizom denilen alt gövdeleri mevcut bu vatandaşların damarlı tohumsuzdan. E, o zaman bunlar ne dedik? Bitkiler tohumsuz tohumlu diye ayrılıyor. Tohumsuzlar da damarı var mı, damarı yok mu diye damarsız damarlı diye ayrılıyor. Yine soldan sağa doğru daha gelişmişlik düzeyini görebilirsiniz. Şimdi tohumsuz gibi ilkel bir bitkinin dahi genelde sporla ürüyorlar dedik ya da vejetatif olarak, eşeysiz olarak ürüyorlar. Tohumsuz bitkilerin dahi damarı varsa tohumlu bitkilerde hayli hayli hepsinde damar mevcuttur sevgili arkadaşlarım. Şimdi tohumlu dedik. Bu tohumlular açıkta mı duruyor yoksa bir e, şeyle kapanıyor mu? E, biz buna işte ona göre açık tohumlu ve kapalı tohumlu olmak üzere iki e, şekilde ayırıyoruz. Hepsinde damar var dedik.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir düşünün. Tek yıllık bir bitki olabilirsiniz ya da çok yıllık bir bitki e, olduğunuzu hayal edin. Tek yıllık bitkinin derdi dünyaya kazık çakmak değildir. Dolayısıyla saçak kökü olur. Dolayısıyla yaprakları böyle mısır gibi işte hani e, paralel yapraklanma olur vesaire. Bunların ayrıntılarından bahsedeceğim birazdan. Ee, ama çok yıllık bir bitkiyseniz dünyaya kazık çakarsınız. Kazık kökünüz olur. Gövdenizi geliştirirsiniz. Dolayısıyla e, çok yıllık da böyle yaprak dökenleriniz vardır, dökmeyenleriniz vardır. Yani dolayısıyla burada ciddi bir odunsuluk, ciddi bir sağlamlık ve katılık görürsünüz. Enine büyüme görülür mesela. Enine büyüme olduğu için de gövde yeşil ve otsu değildir de biraz daha odunsudur. Çünkü gövde enine doğru genişledikçe dışarıdaki hücreler ölür ve aynı bizdeki korun tabakası gibi, hani bu keseleyince çıkan tabaka gibi orada da böyle kalınlaşma bir e, ölü mantar bir doku oluşur. Dolayısıyla çok yıllıklarda biz bunu görürüz. O zaman ben size şöyle söyleyeyim. Açık tohumlar çok yıllık. Kapalı tohumların da bir kısmı çok yıllık. Onlardan bahsedeceğiz. Dolayısıyla ben size çok yıllık diyorsam bu söylediklerimin hepsi aklınıza gelecek. Eğer bir yerde tek yıllık düşünüyorsanız odunsu, ince, e, saçak kök, yapraklar hani çok şey değil böyle hani yaprak sapı vesaire falan yok. Bir bahsedeceğiz onlardan. Ee, dünyaya kazık çakma derdinde olmadığı için o anda zaten yeşilliğini kaybetmiyor. Zaten bir yıl sonra olmayacak. Dolayısıyla e, bunları da arkadaşlar ne, ne diyeceksiniz? Tek yıllık deyince de aklınıza bunlar gelecek. Enine kalınlaşma yok gibi cümleler gelecek. Şimdi ben açık tohumlu ve kapalı tohumlu diye başlıyorum. Açık tohumluyu ilk önce attım e, noktayı, çok yıllık dedim. Dolayısıyla odunsu bir gövde, kazık kök. Ee, ve burada ne görüyorum? İşte kambiyum dediğimiz işte eline kalınlaşma sayesinde oluşan kambiyum, yaş halkası, bunlar mevcut. Şimdi bunların çiçekleri kozalak. Çam, ardıç, ladin, köknar gibi isimler var. Çamı bilirsiniz. Dört mevsim yeşildir. Yaprak döker, dökmez değil. Ama e, her daim karın altında yeşildir. Dolayısıyla çoğu iğne yapraklı, dört mevsim yeşil ve bu vatandaşlarda çenek dediğimiz bir kavram var. Bunu kapalı tohumlarda göreceksiniz. Ee, şeylerde, açık tohumlarda çok çeneklilik dediğimiz özellik görüyoruz. Şimdi biz kapalı tohumları kendi içerisinde tek bir çeneği mi var? İki tane mi çeneği var? Ona göre isimlendiriyoruz, ayırıyoruz. Oradan baktığınızda sanki açık tohumlarda hiç çenek yok. O yüzden bahsetmedik gibi algılanıyor. Hayır, açık tohumlarda da çenek var. Çok fazla çenek var hem de. Ee, biz kapalı tohumları tek çenekli ve çift çenekli diye ayıracağız. Bir de bunlarda tek döllenme dediğimiz bir durum var. Tek döllenme ve çift döllenmeyi şurada kısaca bir açıklamak istiyorum. Ee, eğer bir sperm gelip hem yumurtayı hem de onun çevresindeki besin dokusunu döllerse bu çift döllenmedir. Biz bunu kapalı tohumlarda göreceğiz. Ama eğer sadece yumurta dölleniyorsa işte buna tek döllenme diyoruz. Açık tohumlarda gördüğümüz şey budur ee, dedik. Şimdi gelelim Kapalı tohumlara kök, gövde, yaprak, gerçek çiçek, gerçek gövde var işte. Bitki gibi bitki. Bunları kendi içerisinde tek çenekli ve çift çenekli olarak ayırıyoruz. Tabi buna devam ederken e, bazı terimleri de konuşalım. Şimdi iletim demetlerinden bahsettik az önce. Çenek dediğimiz şey, çenek çenek diyoruz. Çenek dediğimiz şey ne? Tohumda besin sağlayan, yani tohumun e, beslenmesini sağlayan o besin dokusunun, yani besin dokusundan besini alıp tohuma veren çenek olarak e, isimlendiriliyor yapımız. Bunlardan bahsettik. Gelelim e, kambiyumdan bahsettik. İletim demetlerini çok yıllıktaki yaş halkası enine büyümede görülür. Çok yıllık bitkilerde göreceğiz biz. Enine kalınlaşmadan. Şimdi üç tane daha tabakadan bahsedelim. üç tane daha yapıdan bahsedelim. Daha sonra kapalı tohumların tek çenekli ve çift çeneklerini ayrıntılarına girmek istiyorum. Orada bazı karşınıza çıkan soruların e, çözebilmeniz için birazcık ön koşul sağlamış olacağız diye düşünüyorum. Stoma dediğimiz bir kavramdan genelde bahsedebiliyorlar. Stoma dediğimiz gaz alışverişini yapan bizim gözeneklerimiz gibi bitkinin yaprağının gözenekleri. Bunu bilin. Tek yıllıkların gövdesinde de bulunur. Kütikula dediğimiz çok işte bu şeyde kurak özellikle bölgelerde vesaire falan yaprağın çok fazla ışık alıp da terlemesini engellemek amacıyla böyle kalın mumsu bir tabaka vardır. Hani böyle yaprağı böyle parmağınızla tırnağınızla kazırsanız böyle mumsu bir şey gelir elinize. O kütikula e, su kaybını engellemek için olduğu için kurak bölge bitkilerinde çok daha fazla bulunur. Buna dikkat edebilirsiniz. Ee, daha kalındır yani ama bu fotosentezi olumsuz yönde etkiler çünkü ışığın kırılmasına neden oluyor. Işığın gelmesini engelliyor. Bir de mezofil tabakası dediğimiz bir tabaka var. Burada yaprakta fotosentezin yapıldığı o kısım mezofil tabakası olarak adlandırılır. Aklınızda bulunsun diyoruz. Şimdi biz bitkileri kendi içerisinde e, damar, şey, tohumsuz ve tohumlu bitki diye ayırdık. Tohumsuzu kendi içerisinde damarsız damarlı diye ayırdık. E, tohumluyu da kendi içerisinde açık tohumlu ve kapalı tohumlu diye ayırdık. Açık tohumlara çok yıllık dedik. Dolayısıyla çok yıllığın bütün özelliklerini ona atfettik. Çam ağacını aklınıza tutun. Çamın bütün özellikleri yine bizim için çok yıllık bitkiler için geçerlidir diyebiliriz. Gelelim kapalı tohumlara. Çoğunu anlattık zaten. Tek çenekli ve çift çenekli diye ayrılır. Çift döllenme mevcuttur dedik. Çift döllenmeyi de anlattık. Tek çenekliler tek yıllıktır. Çift çeneklilerde tek, tek yıllıklar da vardır bir az da olsa. Genelde çok yıllıktır. Dolayısıyla odunsudur. Dolayısıyla enine kalınlaşma olan kambiyum vardır. E, kapalı iletim vardır. Kapalı iletim dediğimiz şey bu ksilemlerin ucuca eklenmesi ve düz bir boru hattını oluşturması. E, burada e, karşımıza çıkabiliyor. Şimdi gelelim yaprak sapı var. Ağası damarlanma, yaprak ayası parçalı ve kazık kök var diye düşünebilirsiniz. E, otsudur, kambiyum yok, yaprak sapı yok, paralel damarlanma yok. Şey, paralel damarlanma var ve saçak kök şeklinde de tek yıllığı düşünüyoruz. Bu zaten tek çenekli, tek yıllık olduğu için otsudur. Saçak kökü vardır. Ve burada paralel damarlanma, şöyle göstereyim paralel damarlanmayı.
Şöyle bir damarlanma mevcut ama çok yıllığa baktığınız zaman yani çift çeneklilerde ağsı bir damarlanma, bu şekilde ağsı bir damarlanma ve yaprak ayasını görüyorsunuz. Yaprak sapını görüyorsunuz. Ama burada mısır bitkisinde yaprak sapı yoktur e, diyoruz. Kambiyum yok çünkü tek yıllık, dolayısıyla eline kalınlaşmayla o yaş halkaları oluşmuyor. Kaç yaşındaki yaş halkası oluşsun diyoruz. E, çift çeneklilerde açık e, iletim, tek çeneklilerde ise kapalı iletim mevcut arkadaşlar. Bunu da e, unutmayınız diyoruz. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.